Değerli takipçilerimiz, Gündemde Neler Var kanalından hepinize yeniden merhabalar. Bir son dakika gelişmesini aktarmak üzere sizlerleyiz. Değerli izleyenler, Rusya İdlib'de militanların ateş açması sonucu 12 Suriyeli asker hayatını kaybetti dedi. Rusya'nın Suriye'deki tarafları uzlaştırma merkezi, yasa dışı silahlı oluşumlarda yer alan militanların İdlib'deki gerilimi azaltma bölgesinde ateş açtıklarını, açılan ateş sonucu 12 Suriyeli askerin hayatını kaybettiğini duyurdu. Kıymetli izleyenler, Rusya'nın Suriye'deki tarafları uzlaştırma merkezi başkanı Oleg Juravlov, gazetecilere yaptığı açıklamada İdlib'deki gerilimi azaltma bölgesinde yasa dışı silahlı oluşumların bulunduğu mevzilerden ateş açıldığını, saldırı sonucu 12 Suriyeli askerin hayatını kaybettiğini belirtti. Değerli izleyenler, Rusya'nın sözlerinde sarf ettiği yasa dışı silahlı gruplardan kastedilen Türkiye'nin desteklediği Özgür Suriye Ordusu'dur. Rusya her fırsatta ateşkesi ihlal ederek Özgür Suriye Ordusu'na mensup askerleri şehit ediyordu. Bugünse Özgür Suriye Ordusu misilleme yaptı, 12 Suriyeli askeri öldürdü. Değerli izleyenler, son bir günde İdlib gerilimi azaltma bölgesinde Özgür Suriye Ordusu silahlı oluşumların bulunduğu mevzilerden bir kez ateş açıldığı tespit edildi diyen Rus sözcü, Binin bölgesindeki militanların havan toplarıyla hükümet güçlerinin Hantutin yerleşiminin yakınlarındaki mevzilerine yaptığı atış sonucu bir Suriyeli askerin öldürüldüğünü kaydetti. Önceki gün Suriye'nin Lazkiye bölgesinde 18 Suriyeli askerin keskin nişancı ateşiyle yaralandığı da açıklanmıştı. Kıymetli izleyenler, haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde tekrar buluşmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.